Dur. Kendi bilgin ve zekanı ölçmek ister misin? Sana bir soru soracağım. Bakalım bilebilecek misin? Hadi bakalım. Geçelim sorulara. Evet arkadaşlar, dün ne yapmıştık? 27. sorumuzu sormuştuk size. Bugün ise sizlere inanılmaz ilginç bir sorularla birlikte karşınızdayım. Bugün ise 28. sorumuzu sizlere soracağız. Hazırsanız sorumuz gelsin. Bir insanın midesinde asit neyi çözebilir? A. Altın, B. Gümüş, C. Çelik, D. Kemik. Evet. Yorum yapacağın 20 saniye başlatacağım. O zamana kadar arkadaşlar yoruma yazarsanız en azından bilmiş miyim bilememiş miyim. Bu şekilde kendi zekanızı ve bilginizi ölçmüş olursunuz. Evet. Yorum yapacağın 20 saniye başladı. Son 10 saniyen kaldı. Evet. Ve süren bitti. Evet. Sorunun cevabını açıklıyorum arkadaşlar. Umarım yoruma yazmışındır. Umarım bilmişindir. Tabii ki de burada doğru cevap C. Çelik'ti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her zaman gibi tüm ilginç soruları sizlerle paylaşmaya her zaman için devam ediyoruz. Her yeni video paylaşmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince sizlerle bu şekilde ilginç soruları sizlere paylaşıyorum ve sizler de bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiysen videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bir sonraki videodan haberdar olmak istersen kanala abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Bay bay.